Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar, ben Meci. Bugün gördüğünüz gibi yanımda bir sürü şeyler var. Altın bloğu, demir bloğu ve zümrüt bloğu, altın bloğu. Bugün evimizi güzelleştireceğiz. Başlıkta gördüğünüz gibi 1000 ev yazıyordur orada. Ben öyle yaptım. Şöyle tahtadan bir evimiz var. Hayatta kalma modundayız. O yüzden biraz şey. Evet arkadaşlar, şimdi. Oy, nefessiz kaldım. <laughs> Nefesim kesildi. <clears throat> Hemen buradan başlayalım. Keşke cam modeli de alsaydım ama neyse. Baltamız var, hemencik. Kırıldım buraları. Şuraları da. Şeyleri kırmayalım bari. Çatısını falan çok şey yapacağım. Yerlerden kazarlarsa da oranı da şey yapacağım arkadaşlar. Siz kafanıza takmayın. Buraları elmastan yapalım. Evet, elmas yakıştı. Bunu kırmak istemiyorum. Ya havuzlu yazlık nedir ya? Boşver, gitsin. Evet arkadaşlar, bu arada gerçekten de havuzlu yazlık. Şöyle evimi tanıtayım sizlere. Hayatta kalma modunda izlemiş miydim bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bir havuzum var. Yaratıcı modda da evlerim falan var. Açalım şöyle. Kapatalım. Neyse. Ya. Evet, tamam. Şimdi ya yanlışlıkla koyuyorum hala. Ya. Of. Evet açtım. Sonunda arkadaşlar, umarım ekranı büyük görüyor. Tam burada işimiz yok artık. Şu anlık hiçbir zaman olmadı da. 58 tane şeyimiz kaldı ama elmas bloğumuz. Umarım yeter. Şöyle kırayım. Gel gel, elime gelsin. Tamam. Keseyim buraları. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Ya ben şey koyuyorum haberim yok. Yani sadece kapı tarafını şey düşünüyorum. Şöyle yani. Daha doğrusu. Evet. <clears throat> Buraya kadar bir dakika, baltayla direkt yapayım ya. Evet. Arkadaşlar bu arada ben bu evi satıyorum. Alabilirsiniz de. O yüzden zaten yazlık havuzlu ev yazmışım orada. Neden satılık falan yazmam onu da bilmiyorum ama. Neyse.
Çık. Çık çık çık. Evet. Evimiz şu anda dış görünüşü böyle. Buraları da kıralım. Ben buraların görünüşünü pek şey yapmamadım. Tamam, kırdım. Şöyle koyalım. Burada koyalım. Evet, tamamdır. Buralardan havuzun buralarından gelebilirler. Oraları da zümrüt koymayı düşünüyorum. Ben şöyle koyalım. Şu atlarını da koymak istiyorum. Bir dakika. Kıralım şöyle. Kıralım burayı. Evet, tamam. Kırabilir miyiz burayı? Hadi hadi hadi. Aa, ben neden bunu kırıyorum ki? Evet, tamam. Şöyle yerleri de şey yapalım da birazcık ilerletelim. Acele şey yapmadan. Tamam. Tamam çıktım. Hayır hayır hayır. Az kalsın atladım. Evet. Buradan da umarım çıkamazlar. Oo, ben artık hep böyle yapacağıma direkt koyayım yani. Bu kadar uğraşamayacağız. Buralar zaten iyi arkadaşlar. Gerçi tahtaları da kaldıracağız. Aynen arkadaşlar. Şimdi tahtaları kaldırma işine girelim. Ev işini düşünmek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle elmaslı oldu. Artık gerisini nasıl yapacağım? Ya veya hepsini böyle şey yapalım artık ya. Bu kadar şey yapmışken ancak artık. Şöyle burayı da kıralım. Kırılmıyor. Bir dakika. Kırdım. Tamam. Buraları da bunları dizdik mi? Oldu. Oldu mu? Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle çıktım. Bir dakika. Bunu alalım. Bunu alalım. Tamam. Şimdi clear çekeceğim diyeceğim de hepsi gider şimdi. Bu sadece bunu kıyayım. Kıyayım, kıyayım. Tamam. Hepsi yeterli. Diğerleri zaten bizim. Şimdi elmasla işimiz olmayacak. Buraları hemen kıralım böyle. Kürek alsaydım keşke. Tamam, neyse. Çünkü en azından bir kat daha değecekler. Bir kat kırdım. Burada demek ki tüm yol boyunca şeydir. Ama ben yine de yani hepsini yapardım da arkadaşlar. Çok uzun süreceği için. Evin genişini demir yapacağım. Kapıyı açamayacaklar ve orada bir yöntemim olacak işte. Bu kapıyı kıracağız. Evet. Şimdi buraları şöyle zümrütten yapalım. Yapmaya başlayalım.
Evet. Süper oldu. İşte burada bir tane gizli geçit olacak. Şimdi şöyle yapalım. Güzel, tamam. Buraları da böyle. Şu sular gitsin, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aynen. Şöyle buraya da kıralım. Evet, tamam. Oldu. Evet, neyse. Evet, oldu. Şimdi buraları kapatacağım diyeceğim de buraları aslında şeyden yapabiliriz. Böyle altından aynen güzel duruyor. Aynen. Ya bir kürek lazım bana arkadaşlar. Ben bir kürek alacağım. Ben bir kürek alayım, geliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kürek de aldım. Çünkü daha rahat olsun diye böyle şey yaptım. Gördüğünüz gibi 10 saniyede kızıyor yani, öyle ne gerek var anlamıyorum. Alalım hepsini, böyle topraklar düştü. Tamam. Şimdi buraları aynen dizelim şöyle. Ya. Evet. Tamam, dizdim. Şunu da bir kıralım. Tamam. O alırız ya. Alalım. Ya. Ay. Evet, burayı da tamamladık. Bakalım 10.000 TL'lik evimiz nasıl olacak? Yanlış yaptık. Şöyle. Tamam. Şöyle. Etrafını şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi böyle yaptım ya. Burayı da kazalım bir. Sonra şey yapacağız. Söylerim sizlere. Tamam, oraya kadar hepsi böyle altın olsun. Tamam. Güzel oldu bence. Değil mi? Aynen güzel oldu. Şimdi buraları hangi renk yapacağız? Akşam oluyor. Birazdan yatalım. Evet. Halledelim. Tamam, oldu. Sabah oldu. Şimdi arkadaşlar buraları ben neden yarım bıraktım ya? Buraları da böyle alıyorum. Keşke komut falan verebilsem ama yapmayı bilmiyorum. Arkadaşlar. Kıralım. Balta ne alaka ya? <laughs> Tamam. Şimdi ya koyalım. Evin buralarını da tabii ki de yapmak zorundayız.
Buraları da kıracağım arkadaşlar bu arada. Çünkü oralardan girebilirler. Yerlerini altından yapacağım için buraya altın koyacağım. Umarım yeter ya. Yetmezse yapacak bir şey yok artık. Koydum. Şöyle kıralım. Yine buraya da koydum. Bak arkadaşlar bazıları buradan da girebilir. Buraya da kırıyorum. Hemen şey alalım. Tamam. Fabrika hop gidiyor. Neyse buraları altından yapalım. Yaptım. Evet tamam. Oldu. Şimdi son burasını şey yaptık. Ne olacak? Bunu da şey yapmayı unutmayın. Bu suları şey yapalım mı acaba ya? Bak karışmış böyle. Bu tam durmuş ama bak bu hala gidiyor. Neyse ya onlar. Aa, burası doğru. Arkadaşlar aynen ya, burası normalde burası da var. Tamam oldu. Bize şey şaşırdım. Şimdi bu kapıyı değiştireceğiz de şimdiden de buralar şimdi altın benim şeyim buydu arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Buraları da kazalım. Şöyle. Ne yapıyorum ben ya? Kafam karıştı. Aynen buralara böyle yapalım. Değil mi? Güzel mi olur? Güzel değil mi? Lütfen arkadaşlar. Güzelse güzel yazın. Güzel değilse güzel değil yazın arkadaşlar. En önemlisi bu. Lütfen yani. Altınlarımız yalnız bitti ya. Buradan çekiyoruz. Değil mi? Bir dakika ya. Aynen buradan. Oo, işimiz iş. Şöyle yanlış yaptım. Normalde buralarda zümrüt. Şimdi nasıl yapacağım ki? Buralar şöyle.
Halloldu. Şimdi oraya bakalım. Tamam. Tamam, buralar güzel. Buralar. Şimdi buraya kıralım hemen bunu. Şimdi bu altınların hepsi bu ne ya? Tamam. Bunların hepsi şu anda kıralım. Baltayla mı altınla mı kafam bile karıştı ya. Kıralım, kıralım, kıralım. Evet ve yaptık. Şimdi burada götürebiliyor muyuz? Götürebiliyoruz. Ay çok götürdük. Oldu. Şey yapalım. Şöyle yukarı. Tamam. Altın koyalım buraya. Yalnız altınların böyle biteceğini zannetmiyordum. Hatırladığınıza göre altınlar da o kadar şeydi ki vardı ki. Evet, çok dıştan çok güzel görünüş oldu. Şimdi şeylerini nasıl yapacağız onu düşünemedim ben. Çitlerini. Neyse. Düşürün zorunda artık. Buraları demirden yapalım. Yerleri de altından yapacaktım da yeteceğini pek düşünmem. Ama neyse. Artık yeter. Ya yeter ya. Umarım yeter yani. Neyse. Böyle. Şöyle. Tamam. Buraları yani demirden mi? Aynen demirden yapıyoruz. Neyse tam oraları da zaten şey yapacağım. Böyle, burasını kapatalım. Evet, buralara camlar koyacağız. Camını da nasıl yapacağız? Şimdi of, fırınımız var da kömür bulmam lazım.
Kömür, kömür, kömür. Kömürü yok ya. Buralarda da bulunmaz ki. İlla şeyleri inmem lazım maalesef ki. Yok ya, ne kömürü? Bundan yapılıyordu. Gerçi yok ya, ne kumu. Tabii bundan da yapılıyor da. Ne? Bu da direkt kürekle kazsana. Meriç ya. Kıralım. Ne oluyor? Tamam. Kaç tane topladık? Şöyle. Ya clear çekmem lazım benim. Çekemem. Olmaz. Kürek kalması lazım. Odunlar gitsin ya. Tamam, odunları yerine gelsin bu. Tamam, oldu, güzel. Hemen çıkalım böyle. Bu şekilde. Ben buralar arkadaşlar siz direkt şey yapın çünkü kum yok, şuraya yapacağım, buraya yapacağım. Böyle alalım bunu. Tamam. <clears throat> Şimdi fırınımıza gelelim. Ben size ama bir sürü var kömür ama ya nereye attık? Attık yanlışlıkla. Tamam. Şimdi kömürleri koyalım buraya. Sonracığıma bunu da koyalım. Cam oluşa kalsın arkadaşlar. Ben de bunları koyayım. Altın yok, bunlar kalacak. Aynen, bunlar kalacak. Şöyle tamam. Hepsini koyduk değil mi? Aynen. Koyduk. Şimdi çıkalım buradan bir. Evet, şu anda evimizin görünüşü böyle oldu arkadaşlar. Süper. Güzel bir eve dönüştü. Geldik sebebi ziyaretine. Kapımızı da şöyle yapalım. Şimdi demiri bulmamız lazım. Gerçi yok ya. Hemen zaten bizim elimizde demir var. İnşallah demirler bitmez ha. Demirden yapıyorum ama yani demirler biterse. Aa, olmadı. Kapı böyle mi oluyor? Nasıl oluyor bu kapıya? Çoktandır hayatta kalma modu oynamadığım için. Şey kapısı nasıl yapılıyordu? Yoksa bu tarafta mı acaba? Nasıl oluyordu ya? Gerçi yok ya, bundan değildi ki. Ya bu ne alaka ya? Gerçek demirden oluşuyordu.
Hepsini mi şey yapıyor bu? Şöyle. Gerçi bir parça haline gelmesi lazım. Tamam, getirelim. Şöyle. Ama of, illa bunları da şey yaptıracak yani. Alalım. Tamam. Tamam. Yeter bu kadar. Şimdi bunları dizelim. Oldu, tamam. Sonunda yaptık arkadaşlar. Bunları da şey sasa yeniden yapacağım. Aslında doğru, aynen. Aynen yeniden alabilirim hatta istersen ben. Aynen alalım. Gerçi ben ne yapıyorum ya? Hepsini geri almak istiyorum da şimdi öyle de. Neyse ya, boş verin arkadaşlar. Öyle zaman kaybettik ya. Gidelim koyayım ve bunları koyayım. Tamam. Bunun yerine koyalım. Tamamdır. Şimdi chestimizden hemen bunları da arkadaşlar buraları da tamam oldu. Akşam olmuş. Hemen time set day yapalım. Time set day. Evet, tamam. Sabah oldu. Şimdi arkadaşlar bir şey yapmak istiyorum. Kapı açılmıyor biliyorsunuz. Ben buraya bir sistem yapmak istiyorum. Şuraya, çünkü adamlar gelecek, beni şey yapacak. Kapıyı direkt kişiler de şalteri açtıkları anda şey olacak. Ben öyle ben buradan oraya falan yapmama gerek yok. Tamam. Durdu mu? Heh, durdu, tamam. Şimdi böyle bir sistem yapacağım. Redstone'a gereken var. Ben hemen redstone alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, redstone aldım. Arkadaşlar video bayağı uzun sürdü. Üf, ne yapacağımı da bilmiyorum ya. Bir dakika. Umarım şey olur da. Bu bir kırarsak ne olacak? Tamam, evet. Oldu. Yani şu anda güzel. Şöyle. Bunları da kırmak istemiyorum. Bu. Evet. Geldik sebebi ziyaretimize. Bir dakika ya. Ay. Ha, tamam. Evet. Oldu. Ben oradan neden getiriyormuşum? Oradan mı getiriyorum?
Arkadaşlar ya olmuyor. Neyse, o yüzden ben de böyle bir şey iş yapmak istedim. Böyle olsun dedim. Ya öyle de olmaz ki ya. Kapıyı artık böyle koyalım. Yapacak bir şey yok. Böyle burada, şurada aslında yapmamız gerekiyor da. İşte aşırı kazmam lazım işte. O sıkıntı. Aslında kazabilirim. Şöyle kazalım. Bu kadar yeterli yani. Tabii sığar mıyım bilmem ama. Tam oldu mu? Tam. Zaten şunu açmışım gördüğünüz gibi. Burası. Aynen. Değil mi? Burası. Tamam, ben burayı kırayım. Arkadaşlar size bir şey daha diyeyim. Video bence bu kadarlık olsun. Çünkü şu oldu. Bunu da yapayım. Bitsin. Çünkü maalesef ki gördüğünüz gibi çoktan 2 saatten beri şey yapıyoruz. Ama ben yine de şöyle şey yapmayacağım. Efendim. Arkadaşlar hemen böyle şey yapayım da zaten bizim de işlerimiz güçlerimiz var yani arkadaşlar. Tamam oldu. Burada şey gelmemiş. Tamam. Buraya koyalım. Kapı açılmıyor. Yalnız böyle de kapı açılmaz ki. Ne alakası oldu? Arkadaşlar vallahi hiç uğraşamayacağım. Böyle elde edildi. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Üst tarafları zaten yaparım da yani bugünlük videomuz bu kadar olsun. Başka bir zaman da güzel bir şeyler yaparız. Zaten evimiz bitti yani, camlarını falan koyacağım. Öbür bölümde artık yapacağım. Hadi bay bay.